Merhaba arkadaşlar, ben Hüseyin Ağca. Bugün sizlere canlı ders yapmak amacıyla kullanılan Zoom Client programının kurulumunu anlatacağım. Hemen internet sayfamızı açalım. Google'da Zoom Client Gezginler diye aradığımız zaman çıkan ilk linki açıyoruz ve bakın burada Zoom Client 4.6.8 sürümü var. Bunu indir dedikten sonra iniyor arkadaşlar. Bekleyelim biraz. Tıklıyorum. Kuruluma başlıyorum şimdi. Arkadaşlar bakın, programın kurulumu bu kadar. Sign in diyerek giriş yapacağız. Buradan artık ne ile girmek istiyorsanız, mesela Google hesabınızla giriş yapabilirsiniz. Giriş yaptıktan sonra hemen bir giriş yapalım. Bakın burada Zoom adlı uygulamayı aç uyarısına tıklıyoruz. Evet, bakın programımız şimdi açılıyor. Evet arkadaşlar, buradan artık canlı ders programını kullanabiliriz. Join seçeneğinden bağlanmak istediğimiz dersin ID ve parolasını girerek derslere katılım sağlayabiliriz. İyi çalışmalar.